Selam arkadaşlar, bu videomda sizlere nasıl Roblox yüklenir onu göstereceğim. İlk önce Google'a giriyorsunuz. Bir tane hesap sallıyorsunuz, ekliyorsunuz. Roblox yazıyorsunuz. Ve sallıyorsunuz bir şeyler. İşte sitemiz açıldı. Sitede böyle oyunlar var. Robux almak için şu tuşa basıyorsunuz. Buradan buyur Robux diyorsunuz. Robux geçmişini kontrol edebiliyorsunuz. Bilgisayar Roblox'u. Roblox kartlarını gösteriyor. İşte. Skin almak için buraya giriyorsunuz. En çok kullanılan skinlerden birisini yazıyorsunuz. Juhun. İşte bu karakter. Erkeklere göre bayağı iyi. Bu da kızlara göre bayağı bir iyi karakter. En çok saçını kullanırlar. Bol şans.